İde Okulları Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Bölümü olarak bu ay sizlerle korku ve kaygı konusunu ele alacağız. Korku ve kaygı duygularımız aslında doğduğumuz andan itibaren sahip olduğumuz ve büyürken de bize eşlik eden, çoğunlukla uykuda olan ama hep içimizde var olan çocukluk çağının yapılandırıcı duygulanımlarıdır. Bu duygulanımlar genel olarak olumsuz duygulanımlarmış gibi görünse de aslında bizi koruyan ve kollayan duygulanımlardır. Pandemi döneminden bir örnek vermemiz gerekirse, hepimiz bu yeni karşılaştığımız, bilinmeyen ve kontrolümüzün dışında gelişen hastalıkla ilgili oldukça kaygılandık. Bu kaygılı halimizde bizleri bir sürü önlem almaya itti, değil mi? Dışarıdan aldığımız ürünleri bir müddet beklettik, kimimiz paketleri dezenfekte etti, bulunduğumuz ortamları sık sık havalandırdık, ellerimizi de sık sık yıkar olduk. Yani bu korkulu ve kaygılı duygumuzla sağlığımızı korumak için gereken tüm kurallara uyum sağladık. Peki korkuları ve kaygıları olan bir çocuğunuz varsa neler yapmalısınız? Öncelikle çocuğunuz kaç yaşında olursa olsun onun duygusunu kabul etmeniz gerekir. Bunda korkacak ne var canım demek yerine onu anladığınızı hissettiren, hmm, belli ki bu durum seni endişelendiriyor gibi birkaç cümle kurabilirsiniz. Korku yaratan konu ebeveynler tarafından konuşulmadığı takdirde çocuklar için kendisinden büyüklerin bile konuşmaktan çekindiği bir konu gibi bir algı oluşturuyoruz. Onun yerine şefkatli bir ses tonunuzla onu anladığınızı hissettirdiğinizde onun kendini yatıştırması için olumlu iç sesler yaratmış olursunuz. Çocuklar on bir yaşa kadar somut işlemler dönemindedir. Yani soyut olan nesneleri veya düşünceleri anlamlandırmakta zorlanırlar. Örneğin göze girmek deyimini söylediğinizde gerçekten göze gireceğini düşünür. Bu gelişim özelliğinden yola çıkarak korku ve kaygı yaratan nesne her neyse onu somutlaştırmak, resmini çizdirmek baş edilmesi daha kolay bir hale getirecektir. Çocuğunuza korku duygusunu bedeninde en çok nerede hissettiğini sorabilir, zihnini o bölgeye odaklayabilir, gevşeme egzersizleri veya mindfulness çalışmaları ile duygusunun farkına vardırarak onu rahatlatmaya çalışabilirsiniz. Yine bu duyguları hissettiği zamanlarda o duyguların arkasındaki aksak düşünceleri hakkında konuşabilirsiniz. Örneğin karanlıkta canavarların geleceği veya sınavda başarısız olacağını düşünüyorsa, bunun olacağına emin misin?
Böyle bir şey daha önce oldu mu? Bu bir başkasının başına geldi mi? Eğer geldiyse peki şimdi o ne durumda? Ne yapıyor? Veya en kötü ne olabilir gibi sorularla mantıksal düşünmeyi, yani rasyonalizasyon mekanizmasını harekete geçirmek ve çocuğunuzla birlikte düşünerek çözüm yolları üretmek gerekir. Daha sonra sizlerin yanında kaygılandığı bir ana şahit olduğunuzda, daha önceden birlikte düşündüğünüz çözüm yollarını denemek için bunun bir fırsat olduğunu vurgulayıp çözüm yollarını uygulaması konusunda çocuğunuzu cesaretlendirmelisiniz.